Herkese merhaba. Bu yayınımızda benim bu hafta fark ettiğim bir rüyam üzerine fark ettiğim bir konuyu anlatacağım size. Helalleşme ve affetme arasındaki fark, benim fark edebildiğim alanı tabii ki anlatacağım. Muhtemelen her birimizin kendi içinde bu yolculukta bilmesi gereken bilgiler vardır. Bu bilgiler de onda açığa çıkacaktır. Affetme bizim kendi egosal ya da nefsani programımızla bireysel olarak bizimle bağlantılı bir alan olmuş oluyor. Biz birini affettiğimiz zaman aslında o insanla, yani ben bu zamana kadar anlattığım affetmelerin böyle olduğunu yeni anladım. Birini affettiğimizde aslında o insanın bireysel davranış halini affetmiş oluyoruz. Helallik isteme ise bundan biraz daha farklı bir konu. Enerjisel boyutunu ifade ediyorum ben. Siz birinden helallik istediğinizde ya da birine hakkınızı helal ettiğinizde orada çalışan çok farklı programlar var. Benim helallikle ilgili olarak, ya hak helalliği ile ilgili olarak kendi hayat planımda böyle 18 yaşından önceki zamanlarda Allah'ım ne olursun kimseye hakkımı helal etmiyorum demeyeyim. Bunun için bana yardım et. Ben bunu demiş olsam dahi sen hakkımı helal et. Şu anki beyanım esas olsun gibilerden, yani kelimeler birebir böyle değil ama buna benzer bir söylemde bulunmuştum. Bu hafta fark ettiğim konuysa şöyle bir alanı açtı. Şimdi biri bana hakkını helal et diyorsa ben o helallik alanında kendi bireysel nefsani programımı ya da egosal programımı barındırabiliyorum. Barındırabiliyorum demeyeyim de barındırıyorum. Ve o helalleşme istenilen konu her neyse o konuyla ilgili alan birazcık farklı. Yani helallik sadece bizimle alakalı değil. O konu eğer dünyayla etkileşen bir konuysa dünyanın hakkı da sizden istenilen helalliğin içerisinde. Herhangi bir cansız eşyanın ya da maddenin, dağın, taşın gibi cansız dediğimiz nesnelerin de hakkı bu alan içerisinde bulunuyor. Hayvan, bitki, insan gibi canlı yaratılmışların hakkı da bu alan içerisinde bulunuyor. Biz Bu detayın farkına varmadan birine hakkımızı helal ettiğimizde hakkını savunmamız gereken yaratılmış olan canlı ve cansızların hakkından da feragat etmiş oluyoruz. Ve onlar kendileri birebir beyanda bulunamadıkları için o son hesap zamanında o program alanında kendi haklarını talep edemiyorlar ve biz aslında onlara hak bakımından borçlu oluyoruz. Çünkü onların hakkını da biz helal ettik. Bu alanı şöyle detaylandırabilirsiniz. Ben bu bilgi açığa çıktıktan sonra şöyle niyet ettim. Bu zamana kadar ben her kime hakkımı helal ettiysem sadece kendi nefsani hakkımı helal ediyorum. Benim hak programım içerisine dahil olmuş Allah'ın yarattığı canlı ve cansızların hak programında her şeyi Allah'a teslim ediyorum. Onların hakkını ben ilahi değilse o insana helal etmiyorum. O programı Allah'a teslim ediyorum. Ötesini berisini ben bilmiyorum diye bir niyet etmiştim. Siz de dilerseniz böyle bir niyette bulunabilirsiniz ya da birilerinden hak talep ettiğiniz zaman o hak talep ettiğiniz konu her neyse onunla ilgili kendi sorumluluk alanınızda, bu arada bunu söylediğimde ben de dedim birinden hak helalliği istediysem ve o hak helalliğinin içinde Allah'ın yarattığı canlı ya da cansızların hakkını yediysem o helallik alanının da diğer yaratılmışlar için ilahi adalet dengesine gelmesine niyet ediyorum. İşte siz de başkasından hak helalliği istediyseniz o deneyim esnasında herhangi bir hayvanın, bitkinin, başka bir insanın ya da dünyanın veya o ortamda bulunan cansız nesnelerin ya da dış ortamdaysanız size şahitlik eden taşın, toprağın, havanın hakkına girmiş olabilirsiniz. O alanı da Allah'tan dengeye getirebilmek için yardım talep edebilirsiniz. Ben tövbe etmeyi çok kullanıyorum hayat planımda. Burada tövbe ederken amacım bir yaratılmışın hakkını yiyeyim de Allah bunu benim her ne yapmış olursam olayım Allah onun için beni affetsin diye tövbe etmiyorum ben. Benim tövbe etmekteki niyetim, ben eğer bir yaratılmışın hakkını yediysem tövbe ettiğim program sebebiyle onu bir daha yapmama idrakine erişebilmek ve eğer kendi iradem bunun üstünden gelemiyorsa, zayıf bir iradem varsa o konuyla ilgili irademi güçlendirmesi için Allah'tan yardım istemek amacıyla tövbe ediyorum. Bu program alanı ile ilgili henüz konu benim için de netleşmediği için hak helallik alanındaki dengesizlik için tövbe etmedim. Size hatırlatmış olayım. Kendi sorumluluk alanınız, yani bu hak helalliği alanında Allah'ın ilahi adaletinde neyin ne olduğunu insan olarak bizim aklen bilmemiz pek mümkün olmuyor. Burada belki birini sevdiğiniz için bir başka şeyin hakkının yenilmesine vesile oldunuz. Yani bir insanı çok seviyordunuz. O sevdiğiniz insandan dolayı onun istediği bir şey yaparken başka birini, başka bir hayvanın, bitkinin, dünyanın ya da bir insanın hakkını yediniz. Bunların her birinin dengeye gelebilmesi bizim kendi olgunlaşmamızla birlikte ilerliyor. Ben bunların sorumluluğunu almıyorum. Özgür irade seçimiyle bunu yaptığınızda bu böyle hani çok da seçim yapılabilecek bir alan değil. Siz orayı değiştirip dönüştürmezseniz o Allah'ın hak adaleti alanını, bunun karşılığı olmuş oluyor ve o karşılığı varoluşunuzun herhangi bir zamanında deneyimlemiş olursunuz. Karmik programlar sadece geçmişte olan deneyimlerle ilgili değil, biz karmayı şu anda da yaratabiliriz. Yaptığımız özgür irade seçimlerimizle herhangi bir yaratılmışın hakkını yersek biz orada karma yaratırız. Ha burada bir insan bizi sevdiği için ya da belki ast üst ilişkisi sebebiyle ondan sözel olsa da hak helalliği ya da yazılı olsa da neyse işte hak helalliği istediğinizde o da size hayır diyemediği için helal olsun dediyse o da aslında sizin kendi kendinize karma yaratmanız olmuş oluyor. Yani yapmış olduğumuz her şeyin bir sorumluluğunu alıp o alanı dengeleyip ondan sonra o alanla ilgili gerçekten yapabileceklerimiz bittiyse, elimizden hiçbir şey gelmiyorsa o insanın hak helalliğini talep edebiliriz. Ama biz o insanın hakkını gerçekten vermediysek ama bunun karşılığında maddi ya da manevi hangi hakkını sömürdüysek, o hakkıyla ilgili helallik istiyorsak burası pozitif ya da aydınlık tekamül yolunda olan bir ruhsal yolculuk yapan insanın Yapmaması gereken bir davranış. O yola layık olmuyor çünkü. Yani o yolun gerekliliklerine göre biz olgunlaşmalıyız ve yapmamamız gerekeni biliyorsak bildiğimizin sorumluluğunu alıp daha önce yaptıklarımızla ilgili alanda dengeleme gerçekleştirmemiz gerekiyor. Diyelim affetmeyle ilgili olarak konuya yeniden dönersek, siz birini affettiniz ama o insana hakkınızı bir şekilde böyle ferah bir şekilde helal edemiyorsanız o alanda dilerseniz şöyle yapın. Allah'ım, ben bu insanı senin benden beklediğin şekilde affetmeye niyet ediyorum. Bunun için kalbime ferahlık ver. Bunun ötesindeki o deneyim alanında senin yarattıklarınla ilgili bir hak dengesizliği varsa bunu sana teslim ediyorum. Aramızda kesilmesi gereken tüm bağların kesilip şifalanmasına yardım et niyetini yapabilirsiniz. Bu çalışmaları meleklerle de yapabilirsiniz. Ya da Allah'la konuşup ondan talep edebilirsiniz. Bu alanla ilgili, yani affetme ve helalleşme bizim gerçekten çok özen göstermemiz gereken bir alan. Hani sözde olmayacak bir şey. Yani ben sözde tamam onu affettim diyorum ama içsel olarak affedemiyorsam o alana bakmalıyım. Belki de bana bir şeyler yapılırken aslında başka şeylerin de hakkı yenilmiştir. Ben orada belki karma dengeliyorumdur. O yüzden benim hakkımı yemesi gerekiyordur ya da bana zorluk yaşatması gerekiyordur. Ancak o ortamda bulunan diğer insanların ya da yaratılmış olan canlı ve cansız her şeyin hak alanında başka bir riayet etmesi gereken kurallar vardır. O kurallara uymamıştır. Zihnen ben bunu bilmem ama ruhum bilir. O yüzden de o alanlara biraz daha dikkatli bakmamız gerekiyor ve birinden helallik istemeden önce oturup düşünelim. O insandan ben bu konuda helallik istiyorum. Ben ondan helallik istememle ilgili kendi sorumlu olduğum alanları dengeledim mi? Tüm dünya için, tüm yaratılmış için, yoksa bir şeyin hakkını mı yedim? Onun farkında ve bilincinde olup helallik istediğimizde zaten o insanın da eğer şeytani bir programı yoksa kalbine Allah onun ferahlığını verir ve size gönülden, gönül rızasıyla helalliğini verir. Ama gönülden yapılmayan helalliklerin alanı oldukça karışık ve karmaşık. Biz de bu alanda özen göstermemiz gerekiyor. Yani eğer ben ruhsal yolculuktayım diyorsanız bu yolculuğun gerekliliklerini yerine getirmeniz gerekiyor. Kendi hayat konforunuz için sadece ruhsal yolculukta olamazsınız ya da sadece ne bileyim hani ruhsal yetilerinizi geliştirmek için ruhsal yolculukta olamazsınız. İnsan olarak ruhsal yolculukta, yani aslında her yolculuk ruhsal yolculuk da yanlış oldu ifadem. Pozitif ya da aydınlık tekamül yolunda bir ruhsal yolculuk yapmayı vaat ediyorsanız, bu vaadin gerekliliği uymanız gereken çeşitli davranış kalıpları olması gerekiyor. Bu kalıplara uygun davranışlar sergilemeniz gerekiyor ki ona göre yolculuğa devam edin. Bu yayını yapma sebebim hani ben sizin hakkınızı yedim, siz benim hakkımı yediniz ya da ben şu deneyimi yaşadık, sizi affediyorum, bu deneyimi yaşadım, seni affetmiyorum gibi yaşadığım deneyimlerle ilgili kimseye bir bilgi aktarımı yapmıyorum. Bunu da ifade edeyim. Yani bu videonun altına sonradan işte siz bana bunu yapmıştınız, bu yüzden ben size hakkımı helal etmiyorum. Bana hakkınızı helal edip etmemek sizin gönlünüzde olan bir şey. Benden de herhangi bir şekilde helallik talep etmenize gerek yok. Gerçekten bu tüm boyutlarını gerçekleştirdiyseniz, yani siz dünyanın hak helalliği alanında yapmanız gereken dengedeyseniz, Allah katındaki dengedeyseniz, herhangi bir yaratılmış canlı ya da cansızla ilgili Allah katındaki hak adaletinde dengedeyseniz, benim hakkım zaten helal. Yani ben bireysel olarak nefsani hakkımla Allah'ın karşısına çıkmak istemiyorum hiçbir yaratılmış için. O yüzden yani hani benimle ilgili olarak böyle bir hak konusu dediğim gibi sadece bireysel, nefsani, benimle ilgili yok. Ha böyle bir hak talep etmeniz gerektiğini düşünüyorsanız, hakkını helal et gibi yorumlar geldiği için bunu ifade ediyorum. Dediğim gibi diğer etkileşim alanlarınıza bakın. Orada hak helalliğiniz dengedeyse Allah katında benimle hiçbir hak hukuk ilişkiniz olmaz zaten Allah katındaki adalet tarafında.
Kendi hayatınızda yaşadığınız deneyimlerle ilgili olarak, yani bu affedemediğiniz insanlarla ve helalleşemediğiniz insanlarla ilgili olarak o alanı da lütfen yeniden gözden geçirin. Burada nelere bakmanız gerekiyor? Affetmek bizim aslında daha çok egosal ya da nefsani programımızla bağlantılı. Bu program alanınızda, yani egonuzun sizin seçtiğiniz ya da nefsinizin sizin seçtiğiniz tekamül yoluna uygun davranış sergileyip sergilemediğini kontrol edin. Siz zihinsel olarak bir tekamül yolu seçmişsinizdir. Ancak nefsinizi ya da egonuzu o tekamül yoluna uygun hale getirmemişsinizdir. Onu uygun hale getirmediğinizde zaten orada affetme programları oldukça zor oluyor. Şöyle bakabilirsiniz. Ben mesela kendi adıma affetmekte zorlandığım biriyle ilgili deneyim yaşadığımda, Yasemin, Allah buna izin vermiş. Allah buna izin verdiyse o insanın sana karşı bu davranışı yapmasının bir sebebi, bir hikmeti var. Sen bunu anlamıyor dahi olsan, Allah buna izin verdiyse senin için orada bir dönüşüm armağanı var. Lütfen ona bak. Yani yaşadığın dünyasal zorluğa odaklanma, onun ötesindeki sana katacağı deneyim armağanı, ruhsal armağan neyse ona odaklan. O sana Allah izin verdiği için bunu yaptı. Yapabildi. İyi ya da kötü her ne yapmış olursa olsun. Yani hani affetmeme durumları genelde biraz daha çok iyiliğin olduğu durumlarda değil de daha çok beklenti halindeyken ortaya çıkabiliyor. O süreçlerle ilgili olarak biz egomuza ya da nefsimize bu Allah'ın izin verdiği, bizim bilmediğimiz sırlı hikmeti algılamaya, anlamaya odaklatırsak, ona bunu öğretirsek, o süreç içerisinde siz onunla ilgili olarak nefsani savaşınızı ya da egosal savaşınızı bitirirsiniz. Birini affetmediğiniz sürece siz o insanla enerjisel boyutta ya savaşırsınız, ya tartışırsınız, ya çatışırsınız. Yani bir şekilde kendi enerjinizi o insana, kendi yaşam enerjinizi o insan ya da insanımsı için kullanırsınız. Yani yeri gelir boş yere kullanırsınız. Ama o enerjinizi, kendi yaşam enerjinizi o insanı size yapmış olduğu egosal ya da nefsani programları sebebiyle affeder ve ötesindeki her şeyi Allah'a teslim ederseniz, Allah'a havale etmek değil ama Allah'a teslim ederseniz, çünkü Allah'a havale ettiğinizde bir beklenti içinde olursunuz. O insanın zorluk çekmesine dair, hayatında olumsuz deneyim yaşamasına dair. Ama siz Allah'a teslim ettiğinizde Allah'ın onun için rızası neyse onu kabul etmiş olduğunuz bilinciyle teslim edersiniz Allah'a. Yani onun hayatı sizden sonra çok iyi de olabilir. Onun hayatına gelecek bolluk, bereket, konfor ya da ne bileyim ünvan onun sınavı da olabilir ya da onun zorluk sınavı da olabilir. Yani hayatında elinde olanlar elinden alınmış da olabilir. Orasını biz bilemeyiz. Orası Allah'ın bileceği şey. Allah onu neyle sınav edecek, neyle dönüştürecek, neyle terbiye edecek? Orası bizim sorumluluğumuzda değil. Bunu zihinsel olarak kabul etsek bile biz egosal ya da nefsani düzeyde bunu kabul etmeyebiliyoruz. Bu da bizim genelde duygularımız negatif duygulara geçtiğinde bizim ego ya da nefs programımız o insanlarla ilgili, affedemediğimiz insanlarla ilgili deneyimleri hatırlıyor. Bu hatırlama sebebiyle de yine negatif duyguların bize vermiş olduğu güç doğrultusunda onunla ilgili anıları yeniden büyütüyor, büyütüyor, büyütüyor ve olumsuzluğu ortaya çıkartıyor. Biz o deneyimle ilgili olarak negatif duygu içindeyken de egomuza ya da nefsimize ışığa yönelmeyi öğretirsek o negatif duygulanım içerisinde egomuz ya da nefsimiz o anıyı hatırlasa dahi onun alanına yeniden gitmeyecek. Yani geçmişe yolculuk yapıp biz aslında dediğim gibi yaşam enerjimizi tüketiyoruz o deneyimleri hatırladığımızda. Egonuz ya da nefsiniz onu hatırlar. Evet, bu insan bana böyle böyle yapmıştı. O zaman ben üzülmüştüm, mutsuz olmuştum. Şu an benimle bağlantısı yok. Yani yanınızda olmayan biri ise sizinle fiziksel bir teması yoktur. O yüzden benim ona yaşam enerjimi vermeme gerek yok. Yani affetmek aslında bireysel olarak bizim iyiliğimiz için olan bir süreç olmuş oluyor. Biz affetmediğimiz insan için yaşam enerjimizi geriden harcarız. Şu an bilgisayarın sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama bilgisayarım gibi böyle hani şu an soğutma fan çalışıyor.
Bunun sebebi de çok çalışan programlardan dolayı fan soğutma yapıyor. Bizde de aynı bu şekilde oluyor. Bilinçaltımızda ve yaşam enerjimizde o insanın alanına böyle enerjimizi gönderiyoruz. Boşu boşuna çaba sarf ediyoruz. Kendimizi boşu boşuna hırpalıyoruz ve vücudumuzda stres yaratan hormonların artmasına sebep oluyoruz. Bu stres yaratan hormonlar vücudumuzda ne kadar çok salınırsa, özellikle kortizol, onun vücuttaki dengeye gelebilmesi için saatler geçmesi gerekiyor. Yani ben birine öfkelenip vücudumda kortizol salınımını gerçekleştiriyorsam kortizol hormonumun, kendi kendime en az bir saatlik kötülük etmiş oluyorum. Çünkü vücudu bağışıklık sistemini baskılıyor, benim hücrelerimin yenilenmesini engelliyor. Hücrelerimin yenilenmesi gecikirse, engellenirse doku ve organlarım sağlıklı olamayacak. Çünkü bizim vücudumuzdaki tüm hücrelerimiz ve dokularımız kendilerini yeniliyor. Yani ölüyor ve yenisi yapılıyor. Bunu da bağışıklık sistemi dengede tutuyor. Ben ama başka birini affetmediğim insana enerjimi yollarsam ve vücudumda bunun sonucunda da kortizol üretilirse o zaman benim bağışıklık sistemim hücrelerimi yenileyemiyor. Yani 1-2 saat sürüyor diye okudum kortizol salınımının. Yani hadi diyelim 2'yi geçtik, 1 saat dersek dediğim gibi kendi bağışıklık sistemimi bedenim için 1 saatliğine durduruyorum. Bunun sebebi de şu, vücutta kortizol hormonu salgılandığında vücut diyor ki şu an yaşamsal bir tehdit var. Yaşamsal tehdit anında da biz 3 tür davranış sergiliyoruz. Savaş, kaç, don. Bu 3 programdan biri için kendini hazırlıyor. Ama ortada fiziksel bir uyaran yok, fiziksel bir tehdit yok. Ama vücut bunu böyle algılamıyor. Sanki bir tehdit varmış gibi bu programı çalıştırıyor. O yüzden de vücut kimyamızı dengesizleştirmiş oluyoruz. Biz o insanı affettiğimizde dediğim gibi o anı bizde negatif duygulanım yaratmazsa, stres yaratmazsa vücudumuzda da kortizol gibi strese sebebiyet veren hormonlar salınmamış olacak ve bağışıklık sistemimizde güzel güzel çalışmasına devam edecek. Biz de böyle negatif duyguların içerisine girmemiş olacağız. Benim bu konuyla ilgili ifade edeceklerim bu kadar. Umarım sizlerin de kendi yaşam yolculuğunuzda affetme deneyimlemeniz gerekiyorsa affedeceğiniz insanlarla etkileşim alanınızı daha net görmenize, hak helalliği konusuyla ilgili de sizin alanınızın netleşmesine aracılık eder. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.